Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Eylül iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, yılın önemli bir ayı Eylül ayı. Çünkü iki tutulma var. iki bin yirmi beşin ikinci tutulma dönemindeyiz ve önümüzdeki altı ayı da bu tutulmalar önemli ölçüde şekillendirecek. Hem kişisel alanda hem toplumsal alanlarda etkileşimler artacak. Evet, bakalım aslanlar nelerle karşılaşacak, nasıl tesirler altında ayın genelinde. yirmi ikisine kadar Güneş Başak Burcu'nda. iki Eylül'den itibaren de Merkür Başak Burcu'nda olacak. Venüs ayın on dokuzuna kadar sizin burcunuzda, Aslan'da. Hani biraz kendinizle ilgilendiğiniz bir aydasınız. Hani keyif istiyorsunuz, güzellik, estetik, bakım gibi konulara daha fazla para harcayabilirsiniz. Ee, bunun için de gerçekten bir Venüs desteğiniz var. Yani saçınızla ilgilenin, işte ne bileyim bazı güzellik bakım uygulamaları yapabilirsiniz. Hatta estetik uygulamaları yapabilirsiniz. Giyim kuşam alışverişleri yapabilirsiniz. İmajınızı değiştirebilirsiniz. Kendinizi daha değerli hissettiğiniz, hissetmek istediğiniz bir aydasınız. E bunun için de gökyüzü sizi destekliyor. E Venüs sayesinde sosyal hayatınız da canlanabilir. Keyif aldığınız faaliyetlere zaman ayırabilirsiniz. Biraz tembellik de yapabilirsiniz tabii ki genel olarak baktığımızda. Ee, bunun da tadını çıkarmaya çalışın sevgili aslanlar. yedi Eylül'de Başak e, Balık burcu'nun on beş derecesinde tam ay tutulması yaşayacağız. Jüpiter etkili bir ay tutulması bu. Balık burcu sizin sekizinci evinizde. E, Jüpiter'den de güzel bir üçgen açısı var. Yani biraz hayatın maneviyatına yöneldiğiniz, arayışlarınızın arttığı bir dönem aslında. Rüyalarınıza dikkat edin, sezgilerinize dikkat edin. Tutulma döneminde özellikle iç sesinizi dinleyin çünkü önemli mesajlar gelebilir size. Hayatınızda böyle sizi rahatsız eden e, konular varsa hani bunları belki artık bırakma zamanındasınız. İşte böyle bir farkındalığınızın artacağı, idrakinizin artacağı bir süreçtesiniz. E, zararlı alışkanlıkları bırakabilirsiniz. Belki hayatınızı iyileştirmek adına e, bazı önemli düzenlemeler yapabilirsiniz. Tabii ki sekizinci ev tutulması böyle bir operasyon, bir ameliyat gibi bir şey de getirebilir. Bu daha çok sanki kişisel bakımla, güzellikle, estetikle ilgili bir uygulama da olabilir. E, ya da bir sağlık sorununuz varsa işte bunu şifalandırmak için yine başarılı uygulamaların olabileceği de bir dönem. Yalnızca tam ay tutulması günü böyle bir operasyon yapmamaya çalışın. Yani yedi Eylül'de. E, tutulmadan sonra ya da öncesinde yapabilirsiniz. E, bu bir şifa getiren bir şey. Bununla birlikte işte arınma çalışmaları, detoks gibi böyle bir diyete başlamak ve benzeri durumlar da olabilir. Sadece fiziki olması gerekmiyor. Ruhsal, zihinsel, hani bilinçaltı çalışmaları, terapiler, e, yani kendinizi iyileştirmek adına, yaşam kalitenizi arttırmak adına biraz daha bu anlamda manevi arayışlarınız, şifa arayışlarınız artabilir. Ve bu ay tutulması sizi gerçekten e, güzel bir şekilde destekliyor aslında.
Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçlar Balık, Başak, İkizler ya da Yay on beş derece ve yakınlarında gezegenleriniz var mı? Eğer varsa tabii ki daha güçlü, daha bireysel etkiler alabilirsiniz. Evet, ayın on biri, on, on ikisi ve on üçünü bu ayın şanslı günleri olarak değerlendiriyorum. Jüpiter'in Güneş ve Merkür'le olumlu bir açılanması var. İşte bugünlerde bir girişimde bulunmanız, alışveriş yapmanız, bir toplantıdır, bir önemli bir sözleşmedir, anlaşmadır değerlendirebilirsiniz. Yani maddi manevi daha destekleyici, daha çözüm odaklı, şanslı ve daha iyicil etkilerin aktif olduğu günler. on dokuzundan itibaren Venüs Başak Burcu'na geçecek sevgili aslanlar. Ama bu olumsuz değil, para evinize geliyor. Yani bu da biraz daha para konularında çalışmalarınızın karşılığını almanız, biraz daha belki Venüs Başak'ta harcamaktan ziyade paranın hani kazanılması, değerlendirilmesi konusunda sizi biraz daha teşvik edecek diyebilirim. Merkür ayın on sekizinde Terazi burcuna geçecek. Biraz hani yakın çevre, kardeşlerle ilgili konularda anlaşma zeminini daha rahat bulabilirsiniz. Çünkü ayın genelinde ayın yirmi ikisine kadar Mars terazide, zaman zaman yakınlarınızla, kardeşlerle, belki komşularla biraz tartışmalar olabiliyor Mars buradayken. Ama Merkür de teraziye geçince biraz hani uzlaşma zemini, daha rahat anlaşma, iletişim kurma fırsatları bulacaksınız. Seyahatler konusunda, geziler konusunda da iyi buradaki hareketlilik. E, bence ayın ikinci yarısından itibaren daha fazla seyahat fırsatı da çıkabilir sizin adınıza. Ayın yirmi birinde yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda yeni ay ile birlikte güneş tutulması yaşayacağız. Önümüzdeki Mart ayına kadar önemli olacak bu güneş tutulması. iki bin yirmi beş Mart dönemini hatırlatan bir etki var gökyüzünde. Belki benzer tesirler ya da o dönemde hani yarım kalmış, tamamlanmamış veya sizi rahatsız eden konular olabilir. Şimdi tekrar onları değerlendirme, tamamlama, çözme fırsatları da bulabilirsiniz. Satürn zaten Eylül ayı itibariyle tekrar Balık burcuna dönecek. E bu tutulma Satürn'e tam bir açı içerisinde. Satürn olan yerde bir sınırlama, bir e, sorumluluk, böyle bir disiplin gerekebilir. Biraz para evlerinizde disiplin gerekiyor sevgili e, aslanlar. Yani gelirleriniz, giderleriniz, başkalarından gelen kaynaklarınız, eşinizin kaynakları, belki böyle bir miras işiniz var, bir paylaşım işiniz var, bir borç ödeme, bir sigorta, bir e, kredi konunuz var. Buralarda bir uzun vadeli yapılandırma içerisinde olabilirsiniz. Yani bu tutulma ile beraber bir kredi de alabilirsiniz, bir borca da girebilirsiniz. Veya hani zaten var olan hani bütçenizle ilgili konular, eğer çok harcamalar yaptıysanız ve biraz plansız davrandıysanız son zamanlarda işte e, bu tutulma artık biraz daha para konularına ciddi yaklaşmanızı, daha planlı programlı hareket etmenizi gerektiriyor. Hani dışarıdan gelebilecek ek kaynaklar konusunda kısıtlamalar olabilir. Kazançlarınıza odaklanmanız, Gelirlerle giderleri şöyle bir dengelemeniz gerekiyor. Eşinizin gelirleri, giderleri, kazançları veya işte bazı böyle nafaka gibi, tazminat gibi, miras gibi belki bir burs beklentiniz var. Hani buralarda da önemli düzenlemelerin olabileceği bir dönem aslında. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Değişken burçların son dereceleri, yani yirmi dokuz derece Başak olduğu için işte Başak, Balık, İkizler, Yay son derecelerde gezegenleriniz varsa tutulma sizi etkiler. Ama öncü burçların ilk derecelerinde gezegenleriniz varsa da etkileyebilir. Özellikle Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak sıfır ile üç derece arasında gezegenleriniz varsa yine tutulma aksı etkili olacaktır. Ee, bu da sizin için bireysel olarak önemli görünüyor sevgili aslanlar. Ayın yirmi ikisinde Güneş Terazi burcuna geçiyor. Sonbahar ekinoksu, artık yaz bitiyor, sonbahar başlıyor. E, Merkür Terazi burcuna geçişini yapmıştı. Mars yirmi ikisinden itibaren Aslan, e, Akrep burcuna geçecek, teraziden ayrılacak. Bu da biraz daha artık e, hani bazı yakınlarınız, ailenizle ilgili konular, yaşadığınız mekanlar, e, ortaklaşa e, işleriniz falan, hani buralara daha fazla e, yönelmeye başladığınızı gösteriyor. Bazı yine geziler, seyahatler, hani bir şeyler olabilir, yolculuklar olabilir ayın son haftasında. Ama evde de yapılacak işlerin, meşguliyetlerin artmasını bekleyebiliriz. Ee, örneğin işte artık yazlık evden kışlık eve gelmek gibi. Hani buralarda böyle bir değişim dönemi var, bir düzen kurma dönemi var. Enerjinizi biraz daha sanki özel hayatınıza, evinize, aileyle ilgili konulara, yakınlarla ilişkilere daha fazla yönlendirmeye başlayabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili aslanlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir Eylül ayı diliyorum. Hoşça kalın.